Arkadaşlar herkese sevgiler, saygılar. Bugün Sirkeci'de Tarihi Osmanlı Çarşısı'na geldik. Buranın özelliği, burada meşhur bir Hocapaşa pidecisi varmış. 1964'ten beri tarihi bir pideciymiş bu pideci. Bu pideciyi ziyarete geldik. Burası çok güzel bir sokak arkadaşlar. Böyle göstereyim, her taraf yemek ve pidecilerle, köftecilerle dolu. Çok güzel bir yer. Şimdi içeri gireceğiz. Bakalım içeride pide yapımını seyredeceğiz. Kolay gelsin.
Sağ olun.
Ustacığım, neyli yapıyorsun pideyi?
Abi tavuklu yapıyorum şimdi, tavuk.
Evet arkadaşlar, tavuklu pide yapımını çekeceğiz şu anda.
Hüseyin kaşar var mı bunlara? Hüseyin abi.
Burada da işlerimiz var. Arkadaşlar kaşarlı, kıymalı, tavuklu, kuşbaşılı,
Tavuklu, kuşbaşı. Bu kuşbaşı.
kuşbaşı, karışık, kavurma, sucuklu,
Karışık, kavurma, sucuk. Oradaki de tavuklu.
tavuklu. Arkadaşlar kısa kısa bilgiler alacağız şimdi sahiplerinden. İsminiz neydi efendim?
Mustafa Dilaver.
Mustafa Bey, nedir bu pidecinin özelliği ki bu kadar bize yorum geldi? Mutlaka gidin deneyin diye. Size müşteri niye gelsin? Nedir özelliğiniz?
Biz 55 yıldır bu işi yapıyoruz. Dededen kalma bir işletme. Ondan sonra en büyük özelliğimiz de şimdiye kadar kendi yemeyeceğimiz hiçbir şey satmadık. Bu net yani, kesinlikle böyle. Sadece bir de pide yapıyoruz ve bunu da en iyi şekilde yapmaya çalışıyoruz.
Dışarıdaki tarih doğru değil mi Mustafa Bey?
Kesinlikle.
1950, 1964.
64. 55 yıl kesinlikle doğru bir tarih. Yani bize gelip gidenler hepsi de bunu çok net bilirler. Bu bölgedeki herkes de bizi hemen hemen tanır.
Hı hı.
Dededen kalma bir işletme. Bu net yani. Buna en ufak bir şüphe yok. Güzel. Usta da dedemin yetiştirdiği bir ustadır. Yani 34, 2019'da da 35 senedir beraberiz.
Evet. Maşallah var ustanın bu arada.
Hı, beraberiz.
Neydi ustanın ismi?
Davut.
Davut Usta.
Hı hı.
Kolay gelsin Davut Usta bu arada. Şöyle gösteriyoruz arkadaşlar.
Evet. Bu tavuklu bir pide.
Tavuklu pide yapımını gösteriyoruz.
Bunun müşterisi ekstradan ayrıdır.
Bunun farklı bir sosu vardır. Her sabah
Ne var içinde Davut Usta?
Abi içinde domates ve yeşil biber.
Yeşil biber, domates var.
Evet, özel bir sosu var.
Özel bir sosu var. Açıklamak istemediğiniz.
Ayrıyeten bir de evet, ayrıyeten bir de ustanın sevgisi var.
Tamam. Ustanın bir de sevgisi var.
Sevgisi var. Yoksa o kadar lezzetli olmaz.
Çok güzel.
Bir de her sabah bu tavuklu pide falan yani tek bir elden çıktığı zaman hep aynı lezzeti yakalanıyor yani.
Günlük yapıyorsunuz değil mi Mustafa Bey bu işleri?
Kesinlikle. Kesinlikle. Sabahtan hazırlıyoruz hepsini.
Sabahtan hazırlanıyor işler.
Az yapalım, temiz yapalım.
Az yapıyoruz. Bitti bitti yani.
Aynen.
Tekrar yapmıyoruz.
Paranın çakası olmaz.
Bittiği zaman tekrar yok mu?
Yok, kesinlikle.
Tekrar yok. Bitti bitti.
Ha.
Bitti bitti.
Mesela tavuklu bitti.
Bu şimdi bitti, bu tamam bitti.
Bu tavuk bitti bitti tamam. Başka yok.
İç bitti diyorsunuz öyle mi müşteriye?
Tabii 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 kesinlikle. Bitti bitti.
Her bir tane. Kuşbaşı bitti bitti tamam.
Bitti. Tavuk bitti bitti.
Ekstra yok yani.
Ekstra yok.
Kesinlikle.
Bütün yani günlük şeylerimizi yapıyoruz sabahtan.
Çok enteresan. Arkadaşlar şurada yapılan gördüğünüz kaplardaki yapılan içler günlük yapılıyor ve bittiği anda müşteriye tekrar yok. Tekrar yapılmıyor.
Bunu şey yani bizi bilenler de çok net biliyorlar yani. Onu herkes bilir yani. O yüzden. Yani gelen devamlı gelen müşteriler falan bittiği zaman bittiğini bilirler yani.
En enteresanı buymuş aslında. Arkadaşlar kanalımızın ismi Nefis Keşifler. Videolarımıza beğeni atmayı, like atmayı unutmayalım. Abone olmayı unutmayalım. Sirkeci'den herkese sevgiler, saygılar. 1964'ten beri şöyle göstereyim arkadaşlar. Hocapaşa pidesi. Fiyatları da şöyle kısaca göstereyim size. Arkadaşlar fiyatlar burada. Tek tek saymak istemiyorum. Fiyat listesini şöyle yavaşça gösteriyorum. Mümkün olduğunca görmüşsünüzdür. Tarih çok enteresan.
Şu dedemin ustalık belgesi.
Bu arada 3. kuşaktan geldiğini söylediği için de şöyle ilk kuşak olarak en büyük dede galiba değil mi?
Dedemizin onun ustalık belgesi 1963.
Ustalık. 1900.
63.
Arkadaşlar 1963'ün ustalık belgesi var. Hakikaten çok eski. 1964'ten beri de burada faaliyet gösteriyor dükkan.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz bu arada.
Biz de çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ustam çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Sirkeci'den sevgiler, saygılar.